Merhaba arkadaşlar. Kombi sıcak su arızaları serimize devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu kombi sıcak suyu açtığımız zaman çeşmeden bu sıcak su neden az gelir? Hemen çeşmemizin başına geçip arızamız neymiş görelim. Evet arkadaşlar, bataryamızın başına geldik. Bataryamızın soğuk suyunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet tazikli akıyor su. Sıcak suyu açıyoruz. Şöyle kısık akıyor. Kısık akıyor. Olması gereken ne? Soğuk suyu açtığımız zaman ne tazyik görüyorsak sıcak suyu açtığımız zaman da aynı tazyiği görmemiz lazım. Yani soğuk su, sıcak su. Bu normal. Peki açtık soğuk su, açtık sıcak su, böyle akıyor. Eğer bu sorun sadece bu bataryadaysa, dairemizin diğer bataryalarında ve banyoda normal tazyik varsa sorun bu bataryada. Bataryanın boru hatları ya da altındaki vana kontrol edilmeli. Tesisatçı buna bakacak. Bunun kombiyle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Peki açtınız, soğuk su, sıcak su böyle akıyor. Şu şekilde akıyor ve diğer bataryalarda da böyle akıyor. Banyoda da böyle akıyor. O zaman sorun kombide arkadaşlar. Peki kombimizdeki hangi parça buna neden olur? Hadi kombimizin başına gidelim. Arkadaşlar kombimizin başına geldik. Eğer sizin sıcak suyunuz az akıyorsa sıcak su hattınız tıkanmış demektir arkadaşlar. Şimdi kombilerin altında giriş kısmında iki tane filtre bulunur arkadaşlar. Birisi kalorifer filtresi, birisi su filtresi arkadaşlar. Bizim problemimiz suda olduğu için bu su filtresi mutlaka kontrol edilmeli. Açıp bakılmalı. Eğer tıkanmışsa temizlenmelidir. Eğer sorun buradan çözülmezse, ki büyük ihtimalle çözülmeyecektir, o zaman arızanın yüzde doksan sebebi arkadaşlar şu parça. Yani plakalı eşanjörünüz tıkanmıştır arkadaşlar. Plakalı eşanjör neden tıkanır? Şimdi plakalı eşanjör arkadaşlar genellikle suyun bir kesilip bir geldiği yerlerde, su kesintisinin çok olduğu yerlerde daha çok olur. Neden? Çünkü su ilk aktığı zaman bir çamurlu akar. Bu akan çamur filtreyi, plakalı eşanjörü tıkar arkadaşlar. Peki plakalı eşanjör nasıl temizlenir? Şimdi arkadaşlar siz plakalı eşanjörü kendi başınıza temizlemeye kalkmıyorsunuz. Bu tamamen profesyonel bir iş. Mutlaka uzman, işin ehli bir usta çağırıyorsunuz. Peki piyasada bu plakalı eşanjör nasıl temizleniyor? Şimdi arkadaşlar iki şekilde temizleniyor. Birincisi aynı petek temizleme gibi borularına Makine bağlanıyor arkadaşlar. Makineyle temizleniyor. Şimdi ben makineyle temizlenme taraftarı değilim arkadaşlar. Neden? Aklıma yatmayan bir nokta var çünkü. Şöyle, bu makineye bağladınız. Şurada arkadaşlar bir parça var. Bu türbin. Suyun akışını algılayan su akış türbini arkadaşlar. Bu türbin şöyle bir parça arkadaşlar. Göstereyim ben size. Bu türbinin burada kanatçıkları var. Gördüğünüz gibi çok ince hassas kanatları var. Sen şimdi buna makineyi bağlıyorsun. Tazikli hava veriyorsun. Tazikli su veriyorsun. Ondan sonra bu su bu türbinin içinden geçiyor ve bu türbine zarar vermiyor. Yani buna benim pek bir aklım yatmıyor arkadaşlar. Yani bu türbine zarar verme ihtimali olduğu için ben makinayla temizlenme taraftarı değilim arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Eğer siz plakalı eşanjörünüzü makinayla temizlettiniz, bir zaman sonra sıcak suda problemler yaşıyorsanız anlayın ki temizlenme esnasında türbinin birkaç kanatçığı gitmiş arkadaşlar. Türbininizi kontrol etmenizi tavsiye ederim. İkinci temizleme yöntemi nedir? İkinci temizleme yöntemi, bu plakalı eşanjör komple buradan sökülür, dışarıya alınır. İçerisi kimyasallarla güzelce temizlenir. Kontrolleri yapılır ve takılır yerine, mis gibi kullanmaya devam edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu arızalay, arıza ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, bize sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz bir konu olursa WhatsApp hattımızdan ya da yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.